Ünallar'da yaprak dökümü başlamış. Sen sütten çıkmış ak kaşık mısın Fatih? Akıllara şu soru geliyor. Bir velayet savaşı mı geliyor? Duygularını daha belli eden, bir şeyleri artık alttan almaktan vazgeçen bir Mustafa izleyeceğiz. Ömer'i kazadan sonra zor günler bekliyor diyebilirim. Tabii ki en iyisini, en bombasını en sona sakladım. Çok iddialı. Bu sahne bizi çok heyecanlandırdı. Kendisinin sesleri yavaş yavaş yankılanacak. Merhabalar, Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti'nin ikinci sezon tanıtımlarını konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Çünkü birbirinden bomba iki tanıtım geldi. Beklentimiz böyle yükseldi yükseldi ki beklentimiz yükselsin. Ben size garantisini veriyorum. E hazırsanız başlayalım. Bütün bir yaz boyunca şu sorunun cevabını merak ettik. Kıvılcım mı öldü, Ömer mi öldü? Tanıtımda görüyoruz ki ikisi de ölmemiş, derin bir oh çekebiliriz. İlk tanıtım bir ambulans sesi ve bir ambulans görüntüsüyle başlıyor. Ve biz ardından Doğa'nın hastanedeki duygu dolu dakikalarına şahit oluyoruz. Bütün ailenin yıkıldığını, Doğa'nın erkek bebeğini kaybettiğini, kız bebeğinin ise hayatta olduğunu öğreniyoruz. Mendillerinizi hazırlayın diyorum buradan çünkü gerçekten duygu dolu dakikalar yaşanacak Kızılcık Şerbeti'nde bu sezon. Fatih'in orada yine çok üzüldüğünü, gözyaşı döktüğünü görüyoruz ve ardından öfkesini ilk çıkardığı kişi Aylin oluyor. Aylin'in kapısına gidip diyor ki bebeğimizi senin yüzünden kaybettik. Pardon. Sen sütten çıkmış ak kaşık mısın Fatih diyorum buradan kendisine. Bu sezon gerçekten daha kötü, daha zor bir Fatih izleyeceğiz. Bunu buradan söyleyeyim. Çünkü diyeceksiniz ki ilk sezonda daha mı iyiydi? Ya en azından ilk sezonda elle tutulur yanları vardı. Bu sezon hem bebeğini kaybettiği için hem Doğa'yı kaybettiği için bir de yeni doğan kızını göremediği için daha hırçın, daha agresif hareketler yapan Fatih'le karşılaşacağız. Böyle yastıkları sıkarak izleyeceğimiz zor bir karakter bizleri bekliyor. Yani üzülerek söylüyorum ki Doğa'yı zor günler bekleyecek. Hem bebeği için hem de kendisi için çok çetin bir mücadeleye girecek. Tabii bu mücadelede iki aile artık karşı karşıya resmen gelecek ve ipler kopma noktasına gelecek. E, açıkçası heyecanla bekliyoruz. Neler olacak, e, kimler kimlerin tarafında olacak gibi e, sorular var kafamızda. Tanıtımda böyle bazı cümleler vardı. Böyle akıllarda soru işareti bırakan. E, mesela Alev diyordu ki
Anca bir vicdansız süt emen bir bebeği annesinden ayırır.
diye. Akıllara şu soru geliyor. Bir velayet savaşı mı geliyor? Ardından ikinci tanıtımda da çünkü Doğa diyor ki Cemre'yi ya kaçırırsa diye bir şüphesi olduğunu görüyoruz mesela. Fatih'in de böyle aralarda kızımı alırım gibi sözler söylediği bir iki sahneye rastlıyoruz.
Açıkçası bir velayet savaşı geliyor gibi. Ben bunu buradan söyleyeyim. Akıllarda bir bulunsun. Tabii bu noktada e, ailedeki mesela Alev'in, e, Apo'nun, Kıvılcım'ın ne tarafta duracağı da aklımızda soru işaretleri yaratıyor ve merakla bekliyoruz. Mesela Pembe'nin e, bu konuya bir yaklaşımı var. Tanıtımdaki duyunca o söylediği şeyi böyle başıma ağrılar girdi gerçekten. Diyor ki,
Ne olmuş yani Fatih bir çapkınlık yaptı diye?
bir anne bunu demeli mi? Yani şunu bekledim. Fatih'e karşısına geçip oğlum ağlayarak günlüğüne yazabilirsin demesini bekledim. Ama maalesef demedi. Belli ki Pembe yine oğlunu savunacak gibi duruyor. Umarım bir sürprizle karşılaşırız ve e, beklediğimiz şey olmaz. Ama Pembe'nin mesela bu söylediği şey biraz bizi üzdü açıkçası. Tarafını sanki ufaktan belli ediyor gibi. Ama mesela Kıvılcım, Ömer, e, Alev ne tarafta duracak? Merakla bekliyoruz. Tabii Pembe, Apo ve Alev benim bilirsiniz ki dizide en merak ettiğim üçlü. Onunla ilgili de ufak bir ipucu geldi ikinci tanıtımda. Mesela Apo Bey Alev'in kapısına dayanıyor. Acaba ne söyleyecek? Pembe ile de bu konuyu konuşacaklar gibi gözüküyor ikinci tanıtımda. Heyecanla bekliyorum. Çünkü sezon finalinde hatırlarsınız çok büyük bir tartışma yaşanmıştı ve Alev'le Pembe resmen kozlarını böyle karşılıklı paylaşıp birbirlerine hiç akla hayale gelmeyecek şeyler söylemişlerdi. İşte şimdi bunun yankılarını biz ikinci sezonda hissedeceğiz. Bekleyin ve görün diyorum. Bu arada Sönmez Sultan da bize bir spoiler veriyor tanıtımda. Diyor ki Ünal'larda yaprak dökümü başlamış. Bu demek oluyor ki ailenin içinde de bazı depremler yaşanacak. Çünkü biliyorsunuz ki Mustafa ve Fatih kavga etmişti en son ve Fatih Mustafa'nın da kalbini kırmıştı. Nitekim Mustafa babasının karşısına geçip zaten diyor ki ben artık başkaları üzülmesin diye üzülmekten çok yoruldum. Bu cümlenin de altını çiziyoruz. Demek ki artık duygularını daha belli eden, bir şeyleri artık alttan almaktan vazgeçen bir Mustafa izleyeceğiz. Ben öyle hissettim, bilmiyorum. Tabii ki biliyorsunuz ki videoyu Umut ve Nursema'ya değinmeden asla bitirmiyorum. <laughs> Konumuz hemen oraya gelsin. İkinci tanıtımda Umut Nursema'ya diyor ki ben kimseden cep harçlığı almam. Böyle bir şaşırdık burada, bir kaldık. Biliyorsunuz sezon finalinde onlar da evlenmişti, Mutlu Mesut evlerine geçmişlerdi ki bir zengin kız fakir oğlan mevzuları aralarında dönmeye başladı. Ki bu Umut'un söylediği cümlede de anlıyoruz ki bununla ilgili sorunlar yaşamaya devam edecekler gibi duruyor. Ben burada açıkçası biraz şaşırıyorum. Yani bu Umut hani Alev'in yanında çalışıyor. Güzel bir evi var. Hani enflasyon vurdu <laughs> galiba kendisine. Açıkçası nasıl bu uçurum bu kadar birden oldu <laughs> anlam veremiyorum. Umarım en kısa zamanda düzelir. Aslında kendileri çünkü sevdiğim bir çift. E, aralarındaki sorunları çözerler diye umuyorum. İkinci tanıtımın sonunda Ömer'in doktorda olduğu sahneyi görüyoruz. Ee, Ömer doktora gidiyor ve kötü bir haber aldığını biz anlıyoruz aslında olan konuşmadan.
Kazadan evet sağ salim çıktılar ama Ömer'i kazadan sonra zor günler bekliyor diyebilirim. Açıkçası kendisinin e, sağlığıyla ilgili bazı sorunlar yaşanacak. Ben buradan bunu da ipucunu vereyim size. Heyecanla bekliyoruz, e, merak ediyoruz neler olacak diye. E, çünkü Kıvılcım ve Ömer de biliyorsunuz sevdiğimiz minnoş bir çift. Açıkçası zaten bu Doğa ve Fatih'in e, olayları onları da nasıl etkileyecek ben merakla bekliyorum. Çünkü Ömer'in sonuçta bir tarafta Fatih yeni, e, bir tarafta Kıvılcım sevdiği kadın ve ikisi karşı karşıya gelecek ailelerin. Mesela Ömer nerede duracak ya da nasıl olaylara yaklaşacak? Bizim merak ettiğimiz bir diğer konu bu da. Tabii ki en iyisini, en bombasını en sona sakladım. Tabii ki tokat sahnesi. Yani Kıvılcım Kraliçe, sen yürü biz arkandan gelelim. Kadın ölmedi, ölümden döndü, dirildi ve Fatih'e o tokadı attı ya. O herkesin böyle oh dediği tokat sahnesini hemen bir izleyelim.
Oğlunuz olacak o aşağılık herif nerede?
Kızımı alırım.
Elinden geleni ardına koyma.
Ellerin dert görmesin diyoruz Kıvılcımcığım. Çünkü hak etmişti. Yalan yok. Yani hepimiz bir derin oh çekmişizdir. Ee, ama orada Fatih'in kızımı alırım cümlesini de bir altını çizelim. Çok iddialı, çok e, sert şeyler bunlar. Açıkçası e, Kıvılcım ve Fatih arasında yaşanacak bu gerilimi büyük bir heyecanla bekliyorum. Zaten bu kargaşada bu arada arkada Ömer'in de olduğu görülüyor. Yani Ömer'in mesela e, Fatih tokat dediğinde Kıvılcım'a nasıl bir tepki vereceğini heyecanla bekliyoruz. Bu sahne bizi çok heyecanlandırdı ama bir yandan da işte yaşanacak bu çekişmeli olayların sinyallerini de verdi. Yeni karakterlerimiz geliyor bu arada. Zaten artık hepiniz biliyorsunuz, sosyal medyada bunun haberleri çıkmıştı. Ee, mesela ilk bölümde bir karakterimiz böyle ufaktan giriş yapacak. Ayak seslerini duyacağız. Bakalım kimin hayatını nasıl etkileyecek? Heyecanla bekliyoruz. Cuma herkes ekran başına efendim. Kızılcık Şerbeti saat yirmide yeni sezonuyla sizlerle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.